Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün Nmax ağır bakım yapacağız. Varyatör bakımından başlıyoruz. Parçalar burada. Arkadaş Doktor Pulley'ler almış. Burada orijinal bagalar. Şimdi size orijinal baga ile Doktor Pulley'in arasındaki farkı göstereceğim. Şöyle tutarsan kardeşim. Tut şöyle. Şimdi arkadaşlar yaklaş böyle şey yazılar da gözüksün, tamam mı? Hassas terazide tartıyorum önce. Orijinal bagaları arkadaşlar. Bunlar orijinalleri. Orijinalleri 10 gram. 10 gram. 9.90 10 diyelim yani onlar çok önemli değil. 10 gram. 10 gram. 10 gram. Orijinalleri 10 gram arkadaşlar, aklınızda bulunsun. Bunlar da Doktor Pulley. Normalde Doktor Pulley'i 1 gram eksik koymakta fayda var ama arkadaş gene 10 gram almış. Bu şeyde fayda sağlamaz sana bak, kalkışta fayda sağlamaz. Bagada da bir boşluk var ha. Oynuyor. Neyse. Bunu ölçelim. Bunlar da 9.93. Yani 10 gram diyelim arkadaşlar. Bagalar 10 gram. Onlar da orijinalleri de 10 gram. Doktor Pulley'ler de 10 gram. Sen kaç gram sordun orada?
Ben 9 gram alacaktım.
Heh, ellerinde kalmadı.
Ellerinde kalmamış. Ellerinde kalmadığı için mecburen aldım.
Normalde 9 gram takmanız gerekiyor arkadaşlar.
Aynen.
1 gram eksik olması lazım. Şimdi size bir şey daha göstereceğim. Burada bazı arkadaşlar da böyle okuyor böyle. Ya usta bu 2012'de çıkmış falan. Bu tarih değil arkadaşlar. Bu ölçüleri. Bu 20'ye 12. 20 çarpı 12 ölçüleridir. Şimdi bunu size nasıl göstereceğim? Önce orijinalden başlayalım. Orijinal ölçümünü yapalım. Bakalım kaç. Gördüğünüz gibi 19.90. 19.90 yani 20. Boyu 20. Şurada gördüğünüz gibi 20. 20. Enine bakalım. Eni de 12 olması gerekiyor. 11.84 12. Eni de 12. Yani şu boyu 20, eni 12. Bir de Doktor Pulley'e bakalım. Bir de onun ayrıntısını göstereceğim size. Enine bakıyoruz arkadaşlar. Eni 12 olması gerekiyor. 12, 15. 12 de işte. Gördüğünüz gibi 12. Eni 12. Şimdi ayrıntı burada. Boyuna bakalım. Şuradan. 20. Bunda da 20 idi değil mi? Aynen. Bunda da 20.
Aynen.
Doktor Pulley'in farkı şurada arkadaşlar. Şu yönde. Şu şekilde gösterelim. Burası. Asıl hızı katan parça burası. Gördüğünüz gibi. Bagaj şuralara baskı yapar. Bunun ölçümü budur.
Kaç çıktı? 21, 22, 21, 79, 22. Yani şu yapıdan dolayı 2 milim daha varyatör açma yapıyor. Hıza katkı sağlıyor. 2 milimde yaklaşık en az 20 kilometre demek. Şuradan dolayı 20 kilometre katıyor. Bu çalışırken şu bagalar şu kanallarda şu takılma şekli budur. Bu şekilde şu tümsekten yukarı doğru çıkar. Bu hiçbir zaman yönü dişi almaz. Yani bu şekilde çıkar. Buradaki hareketi de budur. Şurada şu şekilde takılıdır. Böyle bu şekilde çıkar. Şuradaki tümsek şuraya yapışır. Şu şekilde böyle çıkar. Farkı şuraya geldiği zaman yapar. Burada ölçü aynı. Yani tork burada maksimumda. Orijinal bagayla aynı şekilde varyatör kayışı araya alıyor. Ama buraya geldiği zaman asıl farkı şuradaki yapıdan dolayı sağlıyor. Bu da 2 milim daha kayışı fazla sıkıştırmasını sağlıyor. O da motorun hızını arttırıyor işte. Doktor Pulley'in özelliği bu. Şimdi kayış almış. Kayışları da bir ölçelim. Nerede diğer kayış?
Şurada.
Tamam. Şimdi orijinal kayış kaç paraydı?
Orijinal kayış 400 lira falan abi.
400 lira. Bunu kaç aldı?
400-450. Bunu 160'a aldım ben.
160 almış. Kayışlar gerçekten çok pahalı. Bu kayışı takacağız. Bir ölçelim bunları. Kayış da orijinal değil tabii.
Yani orijinal değil ama yan sanayi de değil.
Yani evet.
Bando markası.
Şimdi önceki kayışın ölçüsüne bakalım. 24. Eski kayış 24 milim. 24.32. Yeni kayışa bakalım. 24.75. Yani 0.30 milim biraz daha kalın bu. Oradan farkı var. Yani yapılar, o boylar aynı. Öyle boyunu ölçelim. Şuradan şu şekilde boyunu ölçüyoruz. Boylar da aynı. Şimdi siz oradan pek net göremezsiniz ama bu şekilde boyları da aynı. Ölçüleri tam. Kayış doğru. Kayışı takarken arkadaşlar yazı size okuyacağınız şekilde takılıyor. Şu şekilde. Böyle takmayın kayışı. Böyle takarsanız kayışı ek yerlerinden kopma yapabilir, kopabilir. Yani motorda bir şey balanssızlık oluşur. Bunlar hassas şeyler. Tamam. Dur da kardeşim. Şimdi arkadaşlar varyatörü parçalayacağız. Şurası 39 milim arkadaşlar. 38 değil. Onu da göstereceğim size.
Onu da ölçelim. Kalibrasyonu yaptık. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi yani internette dolaşıyor millet, diyor ki 38 burası 38. Yani görüyorsunuz arkadaşlar burası kaçmış? 39.12 değil mi? Şimdi buraya 38 lokma 38 milim lokma buraya oturur mu? Oturmaz değil mi? 1 milim. Senin baban da tornacıymış zaten biliyorsun.
Aynen.
Uyar mı? Uymaz.
Oynarız.
Bizim bu alet kaç milim? Bu da şuraya gelelim ön uca. Gördüğünüz gibi arkadaşlar 39. Yani buraya 38'de açamazsınız. 39. Bunu da hani bazı arkadaşlar diyor ya, bazıları var ya, benim takipçilerimden bazıları da kanal açmış.
Hı hı.
Adam bana teşekkür ediyor, tamam mı? Abi diyor senin sayende bir şeyler öğrendim. Biz de yapıyoruz bu işleri falan filan diyorlar.
Hı hı.
Daha sonra bakıyorum ki altına bir de benim hakkımda döktürmüş. Ya işte bir tane usta, İstanbul'da bir usta var işte. Diyor ki bu 39 yalan, inanmayın işte. İşte siz işte yapamayın diye yalan söylüyor. İşte yapmayın, elinizi bulaştırmayın diye. Bir adam yani düşün bak, telefonla görüştüm adamla, yardımcı oldum. Ondan sonra internetten yardımcı oldum. Bu sefer çocuk bana taş atmaya başladı. Anlamıyorum, al ispat işte kardeşim. Hassas kumpasla ölçtük, 39 burası yani. Niye yalan söyleyeyim ki ben?
Aynen öyle.
Yani bunu farklı söyleyince benim ne karım olacak? Mantıksız bir iftira atın yani. Mantıklı bir iftira atsanız eyvallah. Şimdi sökelim. İlk defa sökecek inşallah. Bak söktük. Lokma nasıl oturdu buraya? Canavar. Bunların yayları PCX'e göre biraz daha yumuşaktır arkadaşlar. Devrini bilmiyorum ama 1000 devir falandır diye düşünüyorum. Bu daha önce hiç açılmamış bak, yönleri bile orijinal fabrikanın taktığı gibi. Bunu bir usta eli değse ben anlarım zaten. Yani ya sekmanları ters takıyorlar ya şu sacı ters takıyorlar. İkisinden biri, ben bir şekilde anlıyorum yani. Şunu parçalayacağız şimdi. Sekmanları da sıkarak takmak lazım. Bu şekilde takarsanız atar, bir de yönleri çok önemli. Yönleri bazı ustalara bakıyorum. Kafasına göre eli gelişi güzel takıyor. Bunlar bu şekilde takılır arkadaşlar. Yönler böyle. Yani bu serpilme yönüne göre takılırsa en azından bollaştığı zaman atmaz. Bunu böyle takarsan bu şekilde serpilirken bunu atar yani. Bu da ne yapar? Yani çıkar yerinden, işte debriyajı keser, bir şeyler olur yani. Sıkıntılar olur.
Durdur istiyorsan buraları. Arkadaşlar gördüğünüz gibi parçalar artık leş gibi. Ne zaman bakım yapıldı buna?
Daha hiç ağır bakım yapılmadı.
Ağır bakım yapılmadı. Biz ilk defa.
İlk defa varyatör açıldı yani.
Aynen.
Daha önce bir kere açıldı, sadece hava tutuldu, kayışa bakıldı, geri takıldı.
İstiyorsan çek kardeşim. Hatıra olarak kalır, izlersin. Arkadaşlarına da gösterirsin.
Göstereyim.
Parça parça çekelim. Bunun içindeki benzin arkadaşlar. Bunu da bir tane bana gelen bir tane takipçi motorunu yaparken zeki bir arkadaş. O işte Tolga diye bir arkadaş. Onun sayesinde bu olayı çözdük. Benden sonra baktım internette herkes bunu <laughs> kullanmaya başlamış. Onlara da öncülük etmiş olduk. Önce balatalardan başlıyoruz temizlemeye. Benzinle yıkıyorum. Kabasını alıyorum. Balata spreyi bunu ağır yağları sökemez arkadaşlar. Bunu fırça ve benzinle yıkamak gerekiyor. Önce benzinle bir kabasını alıyorum. Elimde bir kirler varsa onları bir yıkayayım önce. Şöyle arkadaşlar balatayı yıkadık. Daha sonra balata spreyi. Balata spreyiyle duruluyorum. Gördüğünüz gibi tertemiz oldu. Bunu daha sonra zımparalayacağım en son. Bu şekilde yıkamalara devam ediyoruz. Durdur istiyorsan. Parçaları temizledik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tertemiz oldu. Şimdi bunları toplayacağız. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar motorun işi bitti. Ne yaptı kanka senin motora? Varyatör bakımı.
Komple ağır bakım, varyatör bakımı, şanzıman yağı, hidrolik, antifriz. Başka ne vardı abi? Motor yağı,
Motor ya. Buji değişimi.
buji değişimi.
Buji zaten tam baş belası bunda. Kaç saat sürdü? 4 saat değil mi?
4 saat sürdü abi.
Nasıl oldu kardeşim motorun şu anlık?
10 numara abi, eline koluna sağlık.
10 numara oldu. Onu daha iyi oldu, daha iyi anlarsın. Motorun işi bitti arkadaşlar. Şimdi sırada öbür Nmax var. Plakayı göstermeyeyim. Sıra bir de buna geldi. Bir de bunu yapacağız.